Geekhane'den herkese tekrardan selamlar uzun bir aradan sonra. Biliyorsunuz dün D C Fandome yapıldı. Bence pek heyecanlı bir fandom değildi ama yine de, e, bizim heyecanımızı artıran bir film vardı bence D C Fandom'da. Tabii ki The Batman filmi. Onun için, e, buluştuk. The Batman konuşacağız tabii ki. Çok heyecanlıyız. Filme de hiçbir şey kalmadı. Ama videoya geçmeden önce lütfen, e, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz. Çünkü çok heyecanlıyım film, e, fragmanı konuşmak için. Başlayalım mı? Ne diyorsun?
Söyleyeceğim ya, geçen sene çıkan teaser fragmanı e, sanki biraz daha etkileyici ve daha iyi frag daha iyi bir fragmandı bence.
Hı hı.
Ya bak, dünkü fragman da bence güzeldi. Hani e, ama geçen seneki sanki biraz daha etkileyiciydi. Bu fragman ona göre biraz zayıf kaldı bence.
Hmm. Ya ben zaten geçen seneki fragmandan ötürü hani onu çok beğenmiştik. Evet, doğru söylüyorsun. Çok, e, şey olmadım yani. Zaten iyi bir film geleceğini biliyorum. E, çok spoiler vermek istememişler. Ondan dolayı çok gaz bir fragman yapmamışlar. Belki, e, filme bir, bir ay kala bir tane de bir, bir dakikalık bir teaser, e, son bir kısa bir fragman görürüz diye düşünüyorum. E, bu fragman beni doyurdu ama senin dediğin gibi evet ilk fragman kadar etkileyici değildi ama bence sorun değil. Film iyi olsun da.
Ya evet, bu fragman da gayet iyi bir fragman. Ya sadece öncekinden hani bazı açılardan biraz daha zayıftı. Gerek hani müzik kullanımı, bazı sahnelerle birleştirmesi o müzikleri falan ama hani yine çok benim heyecanlandığım yani e, sahneler var yani.
Hı hı.
Bazı sahnelere çok coştum. Onu da söyleyeceğim.
Hı hı.
E, zaten şu senin de dediğin gibi hani filmin mükemmel bir film olacağı bariz. Ya fragman çok önemli değil.
Belli.
O yüzden hani fragman ona göre zayıf kalmış kalmamış çok önemli değil gerçekten. Ya zaten e, bunu önceki fragmandan da ya Matt Reeves'in açıklamalarından falan da biliyorduk. Hani öfkesini ya bu fragmanda bariz açığa çıktı zaten. Hani öfkesini kontrol edemeyen <laughs> çaylak bir Batman'i biraz daha görmüş olduk bu fragmanla. E, ya fragmanda hani Batman bir adamı e, dövüyor ya.
Evet.
Ya şey hani Catwoman dehşet içinde Batman'i <laughs> adamı döverken böyle e, şey bakıyor falan. E, geçen teaser'da da hatırlarsan hani sokak serserisine bir tane yerde dokuz on kere vuruyordu. Ona benzer bir sahneydi.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti o hani Catwoman dehşet içinde böyle ne yapıyorsun sen falan diye adamı <laughs> acımadan ya vura vura dövüyor yine bir tanesini yerde.
Hı hı.
O sahneye çok coştum ben.
Abi zaten Batman budur. Hani Batman, e, ya bir de bu şimdi şey yapacaklar ya, diğer D C kahramanlarından ayrı bir şekilde daha realist, e, yani öyle fragmandan görüyoruz. E, Batman'in daha zarar görebilir ama, e, zarar verdi mi de yani ağzına sıçtı <laughs> düşmanların bir versiyonunu göreceğiz. O harika. Hani bak gördüysen hep kurşun yiyor falan, böyle bence daha gerçekçiliği arttırıyor. O açıdan, e, çok güzel.
Evet, kendini tutamayan ya da tutmayan bir Batman var.
Evet.
Hani Ne varsa yani bütün öfkesini kusuyor. Hani herhalde şeyde kaynaklanıyor hani daha e, Batman olalı bir yıl olduğu için hani o çocukluğundan gelen o öfkesine e, biraz daha böyle hiç hakim değil, tam kontrol edemiyor. Ben ona bağladım hani daha çaylak, daha öfkesini e, ayarlayamıyor, o vurdu mu çok kontrol edemiyor.
Hı. Bence şeyle alakalı o ya mesela Batman'in yaşlı hali çok sinirli oluyor. Bir de herhalde demek ki genç hali çok.
Başlarda bey, evet evet.
Evet, bir de genç hali sinirli oluyor. O- Orta yaş, otuz yaşlarda bir duruluyor herhalde. Şimdi sinirli biraz daha ilerledikçe e, tam Batman oldukça. Neyse başka bir konuya gel.
Şey sahnesinde de böyle <laughs> şey de aklıma şey geldi yani böyle e, komik bir parodi bir şey de vardı bu, bilmiyorum hatırlıyor musun? Hani bu e, Dark Knight'ta e, Batman şey Joker'i böyle sorguya şey, çektiği sahne vardı ya hani böyle where is she, where is she böyle anlaşılmıyor tam ne dediği.
Hı
Ona aklıma şey geldi. Hani bir sahnede Riddler'ın yanına gidiyor ya hapishanede şey böyle ne ne olduğunu bayağı anlayamadım.
hı,
Birkaç kere izlemem gerekti. Alt yazıdan falan gördüm. What have you done diyormuş falan. Hiç anlaşılmıyor dedi ya. <laughs> Böyle sinirli sinirli konuşuyor ya.
hı hı.
O, o çok komikti ya. Hani öyle bir parodi falan yapmışlardı e, YouTube'da da an, Joker anlamıyor falan Batman'in ne dediğini. O aklıma geldi. Komikti o da. Bu arada ben şey bak hoşuma giden şeylerden birini söyleyeyim. Hani filmde Riddler'ı böyle arkasında Batman'e ipucular bırakan hani bir seri katil olarak gösterecek olmalarına ya da ekstra bir yükseliyorum ben ya. Çünkü hani fragmanı izlerken bu dünkü fragmanı izlerken aklıma şey geldi abi. Zodiac filmi var ya, izledin mi onu biliyor musun?
Hı hı. Katil filmi değil mi?
Evet, hani şey gerçek hikayeden esinlenen bir filmdi. Ya izlemeyen varsa izlesin. Hani ka- işte e, Zodiac katili de arkasında işte bilmeceler falan bırakıyor. Hani izlemeyen varsa onu da kesin izlesin işte. Robert Downey Junior, Jake Gyllenhaal, Mark Ruffalo falan oynuyor. O o tadı sanki çok hafif olsa da bir sanki hissettim ya. O Riddler'ı böyle o filmdeki gibi böyle bir işleyebilirlerse güzel olur yine. Arkasında böyle Batman'e ipucular bırakıyor. Çözsün, dedektiflik yapsın, bulsun falan diye.
Ya bence Batman'in e, düşmanlarını da daha realist seçmeye özenmişler. E, büyük ihtimalle seri boyunca da öyle gidecek. E, yani bizi şaşırtmazlarsa öyle bir üçleme izleyeceğiz gibi geliyor. Bence de hoş bir şey. Yani D C evreninden bağımsız. E, Yani mesela bu Joker'de nasıl yaptılar? Joker aslında D C filmleriyle hiçbir alakası yoktu. Bu da o şekilde bir şey yapacaklar gibi duruyor. Ki Batman'in o kadar çok düşmanı var ki hani e, hani daha şey olanlarını seçebilirler. Gücü düşük olanları, hani süper gücü olmayanları. Bu da seriye farklı bir tat katar bence. Daha realist.
Şey güzel bir de o, o Batman'i hani mafya ailelerinin adamlarını döverken göreceğiz ya bu filmde.
Hı hı,
Anlamışsındır fragmandan da zaten işte mafya adam, mafyanın işte e, böyle henchman'i işte ayak ayak takımı adamları yani adamlarıyla dövüşürken bayağı sahne böyle kısa kısa gördük.
hı
Yani sağlam bol dövüş sahnesi olacak zaten, o çok bariz yani. E, yani oralar çok beni heyecanlandırıyor. Bir de şey çok güzeldi bu, hatırlıyor musun? Fragmanda heyecanlandığım sahnelerden biri şey, Batman E, bu karanlık bir tünelde adamlar buna yarı otomatik silahlarla böyle ateş ediyor ya. Hani karanlık silah ateş ettikçe o Batman'i yaklaşırken görüyorsun.
Hı hı.
Adamlara doğru koşuyor. <laughs> Ateş ederken üstlerine doğru koşuyor. Orada ben çok heyecanlandım. Ya en sevdiğim iki üç sahneden biriydi fragmanda.
O zaten direkt Year One çizgi romanına gönderme. Direkt Year One çizgi romanına gönderme. Ee, zaten fragman, ilk fragman da öyle resmen Year One kokuyor. Ben bir an çizgi roman okuyormuşum gibi hissettim. Yani bu da benim bayağı hoşuma gitti. O sahne de zaten çok efsane. Orada şey insanlar biraz şöyle bir yorum yapabilir. Abi niye Batman'in çenesine falan sıkmıyor? Niye göğsüne sıkıyor? Abi oradaki yarasa boşuna mı duruyor? Batman onu bilerek koyuyor. Şey çeksin diye. Dikkat, hani öyle düşünenler olabilir. Hani niye sü- sürekli düşmanları göğüs
Lan adamlar korkuyor. Nasıl nişan alacak? Karanlık bir de orası.
hem o hem o kanka hem de orada yarasa var ya, o dikkat çekiyor yani ister istemez oraya yönlendiriyor. Ee, efsane bir sahne.
Ya sen doğru Year One dedin de bak benim aklıma mesela hani şey geldi. Daredevil dizisindeki e, paralellikler geldi biraz.
Hı hı.
Sinematik olarak bazı benzerlikler dikkatimi çekti. O, o sahne, tüneldeki sahne ve de bir bazı birkaç sahne daha var. E, ya ben bu fragmandan sonra bunu kesin anladım. Matt Reeves gidip Jeph Loeb'a akıl danışmış abi, o kesin.
Hı hı.
Yani o bariz.
Aynen.
Çünkü zaten hani biliyorsun Jeph Loeb Daredevil dizisinde de yapımcı, bir de aynı zamanda kreatif bir e, kreatif anlamda da söz sahibi biriydi. E, ya bir de Matt Reeves zaten şey demişti hani Jeph Loeb bir de çizgi roman yazarlığını da unutmamak lazım. Yani hani Long Halloween'den esinleneceğini söylemişti Matt Reeves.
Aynen.
E, o yüzden Jeph Loeb'la kesin konuşmuş. Hani bir fikir danıştığına eminim yani. Öyle bir şey hani söylenmedi öyle bir şey ama bence kesin yapmıştır.
Hı hı.
Çünkü o izlenimi anladım D C Fandom'daki açıklamalarından da. Bir de zaten hani Jeph Loeb sadece Long Halloween'i değil, hani Haunted Knight işte e, zaten o üçleme Haunted Knight, Long Halloween, Dark Victory sırasıyla onların hepsini yazdı.
Hı hı.
Bir de Catwoman When in Rome var. Neyse hani demek istediğim bu adam Daredevil dizisine imza atmış bir adam ve aynı zamanda çok kritik çizgi romanları var Batman'in külliyatında. O yüzden Matt Reeves kesinlikle Jeph Loeb'a akıl danıştığına eminim. O sinematik paralellikler de Daredevil dizisindeki buna e, kanıtlar nitelikte.
Ya kanka zaten şöyle bir şey var bak. Daha önceki tüm izlediğimiz Batman filmlerinde çizgi romanlardan çok düşük ele- elementler oluyorlardı. Eğer Matt Reeves, e, Batman Year One, e, eğer Batman Long Halloween ve birkaç tane daha Batman e, çizgi romanından böyle güzel elementler alırsa, hepsini bir potada birleştirip bu filme aktarırsa zaten ben e, en iyi Batman filmi olacağına kesin gözüyle bakıyorum. Yani niye diyeceksin? Çünkü hani dediğim gibi daha önceki işte bu Christopher Nolan'ın mesela filmleri güzeldi ama hani çizgi romanlardan çok düşük elementler kullanıyordu. Çok az. Hani o yüzden hani güzel filmler aynen.
Batman Begins'den sonra alakası kalmadı çizgi romanlarla.
Batman Begins bir benziyordu çizgi romanlara. Geri kalanı adı üstünde Batman'di yani. E, şimdi bu Matt Reeves zeki adam. Senin dediğin gibi hani çizgi romanları birleştirip ortaya bir e, böyle bir kar, e, karışım Batman yaparsa ben daha
Egosuz bir de adam hani kesin o yüzden danışmıştır. Hani hiç ego falan yok. Dün D C Fandom'daki
aynen.
Ben de beğendim.
Anladım. Hani o izlenimi aldım yani. Daha böyle bir de Gordon'a benzemiş, fark ettin mi? Jim Gordon, bu Jim Gordon mu dedim ya? Matt Reeves değil, bu Jim Gordon'a benziyordu.
Vallahi ya. O filmdeki siyahi abimiz yerine o gitse oynasa sette yemin ederim daha az maliyetli olurdu. Bütçeden düşer.
Jeffrey Wright.
Jeffrey
Aslında biliyor musun? Şeye benzemiş ha. Gary Oldman'a benzemiş o dünkü e, bıyık ve saç kesimiyle.
Vallahi.
Aynı Gary Oldman'da bir gözlük takacak. O tam aynı.
Hı hı.
<laughs> Yani hani zaten e, D C Fandom yani fragman öncesi açıklamalarından da hani birçok çizgi romanı harmanlayacağımız bir film olacak. Hani sırf şu çizgi romandaki şu şeyi aldık demiyor. Zaten doğrusu o, anladın mı? Hani hepsinden biraz element alıp ortaya mükemmel bir şey çıkar çıkarması lazım.
Batman Batman öyle bir karakter çünkü abi. Batman'in çok fazla olayı var. Yani
Çok fazla yazar var. Çok fazla e, yorumlama stili var. En doğrusu o zaten.
karışık almak zorundasın.
Evet. En güzeli. Ya zaten e, bu hani yani Matt Reeves demişti hani Jeph Loeb dönemi ağırlıklı bir Batman portresi izleyeceğimiz için e, çünkü hani Year One'dan işte e, işte birkaç ay sonra yani bir iki, ikinci yılına işte Batman'in ikinci yılı anlatılacağı için e, hani bir türlü hani hep görmek istediğimiz ama bir türlü göremediğimiz e, Batman'i ciddi anlamda dedektiflik yaparken sonunda göreceğiz yani.
Süper.
Çünkü Jeph Loeb dönemi ağır dedektiflik e, zamanı olduğu için o, o konuda e, çok heyecanlıyım. Sonuçta çünkü düzgün dedektiflik yaparken kaç kere gördük filmlerde?
Yok, filmlerde hiç böyle dedektiflik üzerine bir film görmedik. Benim yanlış bilmiyorsam.
Abi adam Dark Knight'ta şey e, ne diyor? Şey where is she, where is she? Ya sen kendin bulsana ya. Dedektif değil misin kardeşim? Ya dünyanın en iyi dedektifi nerede kız?
Ya onu şimdi
Nerede o? Nerede o? Nerede o diye bağırıyor.
abi, film hayranları onu yer de hani biz çizgi romandan bildiğimiz için adam dünyanın gerçekten lafı üzerinde değil. Gerçekten en iyi dedektifi. Ya bu adamın bu yönünü işlemek zorundasın yani.
Yani o sahne neyse.
Eğer Pattinson'a da saçma sapan dedektiflik sahneleri yaparlarsa film batar zaten de ya öyle bir şey.
Ee, yok yok ben ona e, bence öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani Matt Reeves dedektiflik ağır basacağını e, ima etmişti daha önce de bence.
Hı hı.
Yani trailer, fragmanda da zaten onu hafif hafif alıyorsun. Onu hissediyorsun. Ha bir de bak bu fragmanda bak beni hani sana hatırlıyor musun? Bu önceki videoda hani beklenti videosunda da konuşmuştuk. E, Matt Reeves mi birisi demişti ya Gotham'da sadece suçlular değil bütün Gotham halkı, bütün Gotham sakinleri Batman'den korkuyor hani diye.
Hı hı.
Acaba ben sana sormuştum bunun altını doldurabilecek mi? Fragmanda çok hafif de olsa neden korktuklarını anladım ben biraz. Hani o kadar değil mi? Sen de o izlenimi almadın mı?
Hı hı.
Neden korktuğu belli. Vurdu mu adam <laughs> affetmiyor. Kaç kere vuruyor. <laughs> Ya bir de şey hani adam hani Batman aşırı öfkeli, kendini dizginleyemiyor ya. Hani asla kendini geri tutmuyor, geri çekmiyor. Hani o, o da ayrı bir tat verecek bence. Yani çok hoşuma gidiyor yani. Sonunda hani e, Ben Affleck'in Batman'ini saymıyorum. Hani B V S'de o depo sahnesindeki dövüş zaten en iyi Batman dövüş sahnesi sine, şey yani e, filmler arasında zaten hani en iyi.
Aynen.
Onu geçebilecek mi acaba? Onu geçebilecek bir sahne koyacak mı? Ben onu merak ediyorum.
Kanka lafını kesiyorum ama bir de o Batman'in öfkesini şeye bağlıyorum. Şimdi daha yeni Batman olduğu için hani ailesinin ölümü var. Onu hissediyor ve daha taze acısı, acısı taze.
Daha taze işte hepsi, evet.
Onu suçlulara işte maksimum şekilde yansıtıyor. E tabii bu Batman ilerledikçe, e, geliştikçe durulacak otuz yaşında ama şu an hani bu bence en zevkli dönemlerinden birisini izleyeceğiz. Batman'in böyle full rage. E, Yani güzel ya.
Ya bence bir de hani e, Matt Reeves e, yani filmde eğer şayet Batman'in psikolojisinde ne kadar nedenli e, ciddi derecede bozuk olduğunu filmde iyi işlerse, ki fragmandan öyle gözüküyor. Bir de dövüş sahneleri ve kore- koreografileri Batman'e yakışacak şekilde e, hatta bir Daredevil dizisi tadında yakalayabilirse e, fragman hafif vaat ediyor yine.
Hı hı. Hı hı.
Zaten yani biraz da dedektiflik olursa hani açık ara zaten en iyi Batman filmi olur. Bu dediklerimi bir, hepsi olursa Batman Begins'i bile kol, yani hatta bu dediklerim olursa e, Batman Begins'i koltuğundan edip açık ara en iyi Batman filmi olur bence.
Tabii.
Çünkü Batman Begins çok iyi bir film ama yani dövüş sahneleri bir tık zayıf kalıyor.
Çok Hı hı. O da işte Christopher Nolan'ın şeyiyle alakalı. Çok realist, çok işte e, şeyiyle alakalı işte o tabii.
Evet ama hani telafi, diyaloglar olsun, senaryo olsun, karakter gelişimleri, karakter etkileşimleri zaten hani bazı diyaloglar çok ikonik zaten o filmden, Batman Begins'in yani. O yüzden hani onu geçmesi hani be, diyorum ya, dövüşler iyi olacak, dedektiflik yapacak ve e, psikolojisini, bu Batman'in psikolojisini biraz daha iç yüzeyine, iç yüzüne bize, bizi, bizi izleyiciye yansıtacak.
Hı hı.
Şey sahnesi de çok hoşuma gitti ya, bu e, Batman'in binadan atladığı bir sahne var ya, polisler bunu yakalamaya çalışıyor. Orada bir müzik giriyor ya.
Hı hı.
Orası ne biçim sahne ya abi, çok güzeldi ya. Ne bileyim hani o böyle tam atlıyor, böyle polisler geliyor, bir müzik giriyor.
Hı hı.
Acayip yani. Yani ben hani bu arada ilk etkileyiciyi az dedim de hani ilk izlediğimde tabii teaser'a göre az gelmişti ama sonra böyle Fandom, Fandom'dan sonra birkaç kere daha, dört beş kere daha izledim.
Hı hı.
Lan aslında bayağı iyiymiş dedim ama hani çok hafif daha etkileyiciliği az ama yani yine de çok önemli değil.
Aynen. Ya o sahne efsane zaten de bir de ben bu film neden en iyi Batman filmi olsun istiyorum biliyor musun?
E, teaser'a göre.
Bu kanser Christian Bale hayranları var ya, bir de e, Heath Ledger hayranları. En iyi Batman filminin işte The Dark Knight olduğunu söylüyorlar. E, yani bu film bir geçsin de şu önceki Batman filmlerine artık şu şeyden kurtulalım. Yok en iyisi Christian Bale'dir. Yok en iyi Joker Heath Ledger'dır. Abi her zaman en iyisi gelebilir. Yani biz de hayranlar olarak her zaman daha iyisini izlemek istiyoruz. O yüzden fanboy olmaya gerek yok. İnşallah bu film gelmiş geçmiş en iyi Batman filmi olur.
Ha bir de bak son olarak e, bu filmde hani bol kaliteli dövüş olacak izlenimini zaten dikkatli izlediysen fragmanı zaten onu anlıyorsun. Hani bir merdivende bir sekans var işte, e, işte tünelde bir sekans var.
Hı hı.
Bir de bak şey hoşuma gitti. Yani dikkatini çektim bilmiyorum.
E, Batman'in e, bu Penguin'in adamları etrafını sardığı bir yer var. Şeyde bu. E, gece kulübü gibi bir yer. Ha, orası galiba bu Iceberg Lounge. E, Penguin'in Gotham'daki gece kulübü işte. Hani bilmeyenler için. Galiba orada, çünkü o orada bence bir <laughs> o sahne için çok heyecanlıyım. Çünkü orada galiba <laughs> Penguin'in bir otuz kırk adamını falan dövüyor galiba. <laughs> Şey, şey gibi e, bu Daredevil dizisinin ikinci sezonundaki e, merdivenden inerek dövüyordu ya bütün motor, motorcu çetesini.
Hı hı. Aynen.
Öyle bir sahne olabilir orası.
Gerçekçi bir şekilde dövüşüyor zaten. Çok güzel. Yani e, o sahne de ben fragmanda dikkatimi çekti. A, Penguen de zaten efsane olmuş. Yani o makyajı falan, Colin Farrell.
Çok iyi. E, bu arada hani fragmanın son sahnesinde de hani Penguin'le bir araba e, kovalamaca sahnesi var. Onu kovalıyor.
Hı hı.
Ateşlerin arasından falan çıkıyor böyle şey. <laughs> Sonra arabası ters dönüyor. Arkadan vuruyor falan. Onu kovalıyor. O sahne yani böyle tersten Batman yazısı çıkarak falan bitti. O sahne hakkında ne düşünüyorsun? Yani ilginç bir sahneydi değil mi orası da?
Ya ben o sahneyi ilk izlediğimde şöyle hissettim. Hani o sahneyi hangi filme bilmiyorum ama bir filmin bir sahnesine gönderme olarak çekmişler diye düşünüyorum. Çok şey bir sahne. Kalıp bir sahne, anlıyor musun? Ee, ünlü bir filmde kesin o olmuştur. İşte araba ters dönüyor. Penguen bunu tersten görüyor. Yani güzel, sinematografik olarak güzel gözüküyor. Ee, bir filme gönder hani bir filme gönderme olarak yapmıştır bence diye düşünüyorum.
Evet, güzel sahneydi.
Yani ünlü bir filme. Öyle hani hangi film bilmiyorum.
Ya fragmanda filmle ilgili son beni korkutan bir şey var. Onu da söyleyeyim, zaten çok konuştuk, artık kapatalım. Ya Selina Kyle umarım ya çok aşırı ön planda olmaz. Beni o korkutuyor yani. Çünkü eğer hani Catwoman çok ön planda olursa filmi zayıflatabilir. Yani çok fazla ön planda olmaması lazım. Arka planda bir şeyler yapsın. Hani ama biz çok görmeyelim. Yani bence filmi zayıflatabilir.
Hı hı.
O tehlikeli.
Sanki bana da e, Catwoman filmin ana odağı olacakmış. Hikaye onun üzerinden gidebilme ihtimali gibi
İşte umarım öyle olmaz. Çünkü filmi ve hikayeyi zayıflatabilir, biliyor musun? Yani
o konuda hiçbir düşüncem yok. Yani çok e, sürpriz olur. Ya, ya çok kötü yapar ya filmi güzelleştirebilir. Hiç bilmiyorum yani. Riskli bir şey tabii. Batman'in önüne geçerse abi biz Batman mi izleyeceğiz? Bu Catwoman filmi mi Batman filmi mi? Tabii o saçma olur da.
işte evet.
E, neyse bence fragman için yeterli e, seviyede konuştuk. E, ikimiz de heyecanlıyız. D C Fandom'un en heyecanlı şeyi The Batman'di geçen sene olduğu gibi.
Sona saklamışlar zaten. Ya umarız en iyi Batman filmi olur.
Aynen. Hı hı.
Bu Batman bir gezik olduğundan ederek ama yani Matt Reeves'e ve Robert Pattinson'a güvenimiz tam zaten.
İnşallah. Aynen, Robert da efsane duruyor adam. Parlayan Batman gerçekten efsane olmuş. O ikimiz de onaylıyoruz. Ee, aynen.
Evet, çok iyi.
O zaman videoyu eğer beğenmediyseniz lütfen videoyu e, beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone değilseniz kanala da abone olabilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.